Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Cumartesi günü yine sizinle birlikteyiz. Hepinize iyi haftalar olsun, e, iyi hafta sonları olsun. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey, iyi hafta sonları.
Merhaba Ebru Hanım, iyi hafta sonları hepimize.
Evet. Peki gülümseyerek açtık ama Türkiye'ye baktığımızda çok da gülümsenecek bir tablo yok. İşte akaryakıta yeni zam gelmişti. Ee, önümüzdeki hafta içinde yeniden bir zam beklentisi var. Baktığımız zaman vatandaş gerçekten tüketici kredileri ve, e, kredi kartlarıyla yaşar duruma geldi. Başka türlü evine ekmek götüremeyecek durumdayız artık. Ee, Isparta'ya baktığımızda doğalgaz ve elektrik kırk sekiz saattir verilemiyor. Gerçekten Isparta'nın da durumu içler acısı. Ee, ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bir açıklaması vardı elektrik zamları ile ilgili. E, vatandaşımızı elektrik zamlarının altında ezdirmeyeceğiz dedi. Daha buna benzer pek çok açıklamalar var, pek çok zam haberleri var. Baktığımız zaman tabloya ne görüyorsunuz? Nereye doğru gidiyoruz?
Valla hiç iyi bir tablo çıkmıyor maalesef. Yani iyi şeyler sö- söylemek istiyorum ama kısa vade için diyeyim, iyi bir tablo yok önümüzde. Ee, önümüzdeki e, üç dört ayda da maalesef çift haneli enflasyonla yaşamaya devam edeceğiz. Ne Merkez Bankası'nın enflasyon rakamı, yani yirmi üç nokta sekizlik rakam, ne de Sayın Nebati'nin yüzde kırklık rakamı yıl sonunda tutma ihtimali bana göre e, yani sıfıra yakın. yüzde on bile değil. Şimdi buradaki e, sıkıntı şu. Bir devlet açısından baktığımız zaman bütün bunlar niye yapılıyor? Devlet dönemiyor. Finansal olarak kendisi devlet çeviremiyor. Tamam mı? Yani tasarruf yapmadığı için çeviremiyor. Vatandaş şu an yapabileceği her şeyi yaptı, artık ezilmeye başladı. Elektrikteki zamlar vesaire. Yani düşünün, otuz iki kuruşluk elektriği bir lira yetmiş altı kuruşa yaşıyoruz. Yaklaşık beş buçuk katına kullanıyoruz. Şimdi bu inanılmaz şekilde vatandaş için kötü bir durum. Anladın mı? Yani devleti otuz iki liraya verdiği, dağıtım şirketinin otuz iki liraya verdiği enerjiyi ben evime neden bir lira yetmiş altı kuruş ödeyeyim? Niye insanlar ödesin? Vatandaş niye bunu ödesin? E şimdi elektriğe gelen zam her şeyi etkiliyor. A'dan Z'ye etkilemedi, tarım da dahil, etkilemedi, gıda da dahil, etkilemedi hiçbir sektör yok. Dolayısıyla müthiş bir pahalılık geliyor. Burada şu çıkıyor ortaya. Devlet enflasyonla vatandaşın cebindeki parayı sürekli almaya çalışıyor. Ortaya çıkan tablo bu. Bu nereye kadar gider? İşte bak kuryeler yaptı. Arkasında depocular greve gitti vesaire. Bu önümüzdeki günlerde çok ciddi toplumsal sıkıntıları da gündeme getirecek. Bunun önüne şimdiden geçilmesi gerekiyor ve emekliye, işte işçilere vesairelere gerçekten yeniden zamların yapılması gerekiyor. Hani e, asgari ücret açıklandığı zaman ne demiştik? Enflasyon ilk üç ayda bunu eritir demiştik. üç ay bile geçmeden insanlar o günleri
Evet. Daha ceplerine girmeden eridi değil mi?
ceplerine girmeden eridi ve o günleri arar hale geldik. Şimdi önümüzdeki günlerde zamlar devam edecek. Çünkü devletin gelir kaynakları tükendi. Yani devlet öyle bir harcıyor ki gelir kaynakları giderinin karşılaması mümkün değil.
Yani tek bu özel sektörü de etkiliyor, işvereni de etkiliyor, işçiyi de etkiliyor, memuru da etkiliyor, herkes etkiliyor. Herkes bunun altında eziliyor şu an. Yani devletin bir kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Diyorlar ki Türkiye büyüyor. Peki kardeşim, Türkiye büyüyorsa halk niye fakirleşiyor? Şirketlerin sermaye yetersizliği niye bu kadar artıyor? Düşünün, şirket yani ihtiyacı olan paranın beşte dördünü kredi olarak kullanıyor. Şu an krediye çalışıyor. Şirketler aslında büyümüyor. Anlatabiliyor muyum? Şirketler ekstra, ekstra birkaç firma vardır.
Evet.
Onları saymıyorum. Bir de yandaşları saymıyorum. Baktığın zaman insanlar büyümeden refah payı alamıyor. Alamadığı gibi de fakirleşiyor. E şirketler yavaşlıyor. E peki kim zenginleniyor abi? Bu para nereye gidiyor? Madem büyüdük. Dolayısıyla ortada bir yanlış var. Yani bu gelir dağılımındaki bozukluk vesaire, ortada bir yanlış var. Çok ciddi yanlış var ve maalesef Ankara bunu düzeltmek için pek bir şey yapmıyor. Bu önümüzdeki günlerde maalesef bu enflasyonist baskı işsizliği getirecek, şirketlerde kapanmaları getirecek. Çünkü şirketler artık dönemiyor. Bunu şuradan da görebilirsiniz. Ee, özellikle vatandaşın gelir payının azaldığını ve geçinemediğini. Tüketici kredileri yaklaşık yedi yüz küsür milyar T L'ye çıktı. iki yüz on milyar T L'ye çıktı kredi kartlarındaki birikimi. Yaklaşık vatandaşın dokuz yüz doksan milyar T L civarında sırf tüketici kredisi var. Yani araba, konut vesaire hariç. Yani inanılmaz bir hızlı artış var burada. Vatandaşın bunu ödemesi mümkün değil. Vatandaşın nasıl ödeyeceğini düşünmüyor. Karnını nasıl doyuracağını, e, kredi kartlarına inanılmaz şekilde yükleniyor. Yapacak başka bir şey yok vatandaşın. Ne yapsın? Evine ekmek götürmesin.
Evet.
Şimdi bakın ben az önce pazara çıktım. Salatalık otuz altı liraya. otuz altı lira salatalık ya. Aldığım salatalık otuz altı lira. Yani yenebilecek yumurta iki yetmiş ile üç lira arasında. Şimdi bütün bunları hesapladığınızda artık diyecek bir şey kalmıyor. So-, yani sonun, yani söyleyecek sözün sonuna gelmiş durumda.
Evet.
Vatandaş buna ne kadar dayanır bilemiyoruz. Ama yavaş yavaş işte sosyal huzursuzluklar, toplumsal huzursuzluklar başlamaya başladı. İşte kuryelere grevleri, arkasından depoculara grevleri. Şimdi başka sahalara gider bu. Buna mutlaka acil önlem almaları gerekiyor. Vatandaşın bunun altına ezilmemesi gerekiyor.
Yoksa toplumsal bir patlama.
Yani bir kur takıntısı dolayısıyla, bir faiz takıntısı dolayısıyla Türkiye bunları yaşatmaya kimsenin hakkı yok. Çünkü o takıntılar yanlış. Yanlış. Ben faizi halen düşüreceğim diyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet.
Nasıl düşüreceksiniz bu ortamda? E düşürdünüz. yirmi üç Eylül'de ilk faiz düşüşü yapıldı. yirmi üç Eylül günü. Enflasyon yüzde on dokuz, faiz de yüzde on dokuzdu. E siz fa-, faizi yüzde onla düşürdünüz, enflasyon kırk sekize çıktı be kardeşim. Nasıl yapacaksınız bunu? Bunun bir mantığı var mı? Yani böyle bir takıntı olur mu ya? Şimdi bir de kur takıntısı geldi. Ne var ne yok her şeyi doğalgazla almayalım, ithalat da yapmayalım. E, kuru düşürelim. E peki bunu yaptığın zaman ne yap-, ne yapıyorsun? Merkez Bankası'nın bütün dövizlerini satıyorsun ya da Türkiye'nin dövizler satışa gidiyor. Baskılamak için. Bir sefer ne oluyor? İnsanlar ithalat yapamaz hale geliyor. Maliyetler artıyor bir taraftan, bir taraftan ithalat yapamaz hale geliyor. Çift yönlü enflasyonist baskı oluyor.
Evet.
Bir taraftan üretim düşüşünü getirdi baskı var.
E, bir taraftan e, kurdan gelen baskı devam ediyor. Peki nasıl yapacaksınız?
Peki bu inat nereye kadar devam ettirebilecekler?
Şimdi bu inadın maksimum bugünkü ekonomik verilere baktığımız zaman Merkez Bankası'nın bilançosuna, bankacılık sistemindeki döviz pozisyonunun değişimine baktığımız zaman maksimum gideceği e, Nisan ortası görünüyor. Bugün verileri tekrar inceledim. Dün verileri tekrar inceledim. Şu ana kadar sekiz nokta yedi milyar dolar bir bu, e, kurda, kur korumalı mevduata geçen para var. E, sekiz nokta yedi milyar dolar bir şey değil. Sürekli harcıyorsunuz. Bir taraftan ithalatınız var, gaz ithalatınız var. İşte sanayi aramaları ithalatınız var, ham madde ithalatınız var. Çünkü sanayi aramalı ve ham madde ithal etmediğiniz zaman şirketler dönemiyor. Ee, geçen işte yaşadık son on beş yirmi gündür. E, doğalgazı ithal etmediğiniz zaman, onların bedelini ödemediğiniz zaman gaz gelmiyor. Gaz gelmediği zaman endüstriniz dönmüyor. Yani birkaç yönden sürekli baskı var. Bütün bunları topladığınız zaman e, eldeki şu an Merkez Bankası yaklaşık e, dokuz dokuz buçuk milyar dolar civarında kullanabileceği para var. Bundan ancak iki buçuk üç aylık gaz ithal edebilirsiniz. Sanayi aramalı neyle ithal edeceksiniz? Belli değil. Kuru neyle baskılayacaksınız? Belli değil. Anlatabiliyor muyum? Hiç olmazsa bunlar size bir denge sağlansaydı, yani kurda şurada hedefleyelim, bunu karşı şu kadar döviz gelir, bunu da şu kadar piyasaya baskılama için kullanırız, şu kadarını ithalat için kullanırız, aylık ithalat rakamımız da şunlar diye bir insanları rahatlatacak bir tablo verseler insanlar anlayacak. Ama öyle bir karmaşa var ki Ankara'da, Finans Ofisi Başkanı işte e, Ocak ayı enflasyonu negatif çıkacak diyordu. Dün açıklama, açıklama yapmış. Ya işte ben onu yanlışlıkla söyledim vesaire gibi kıvırtmanın yoluna bakıyor. Ya Cumhurbaşkanı, Finans Ofisi'nin başkanı kalkıp da böyle bir laf etme hakkı yok diyemez.
Evet.
Böyle bir şey yok. Kimse kusura bakmasın yani. Ya bari bir denge kurun be kardeşim. Ya madem iktisatçısınız, o zaman bir denge kurun. Deyin ki bak şu şuradan şu gelecek, buradan bu gelecek. Sonuçta bu rakamlarda enflasyon şuraya evrilecek. Biz de bunu şu şekilde telafi edeceğiz deyin. Öyle bir şey yok. Enflasyon negatif çıkacak. Ya sokaktaki adam bile gülersen Aralık'ta e, Ocak enflasyonu negatif çıkacak dersin. İnsanlar bile gülüyor. Zaten beş nokta sekizin garanti senin.
Evet.
Üretici fiyatlarının çıkmış yüzde doksan üçe, bunun hiçbir baskısı olmayacak. Üretici bütün yüzde doksan üçlük maliyet artışını cebinden mi karşılayacak? Değil. Bakın Amerika'da insanlar çok mantıklı hareket ediyor. Bakın şimdi anketler yapıldı. Yeni anketler. Ne diyor insanlar orada? Diyor ki evet ya Amerikan ekonomisi çok ısındı. İstihdam istediğimiz seviyeye geldi. Şimdi ne yapacağız? İnsanları fakirleştirmemek için enflasyon baskılamamız lazım, faiz arttırmamız lazım. Sormuşlar finans dünyasına. Nasıl bir e, faiz artışı bekliyorsunuz? Sıfır bekleyen, yani faiz artışı olmayacak diyen hiç kimse yok. O sıfır çıkmış. sıfır virgül yirmi beş puanla sıfır virgül elli puan arasında, yani elli, yirmi beş baz puanla elli baz puanla puan arasında artış bekleyenler yüzde altmış üç nokta sekiz.
Evet.
Yani elli baz puanla yetmiş beş puan baz puan arasında artış bekleyenler yüzde otuz altı. Yani ikisi birbirini dengelemiş. İkisinin toplamı yüze gelmiş.
Minimum sıfır virgül yirmi beş, yani yirmi beş baz puanla elli baz puan art-, artış olacak. Bu doları güçlendirecek. Bu doları güçlendirecek. Bak herkesin söylediği mantıklı. Şimdi biz Türkiye'de rakamlar arasında dengeyi kuramıyorsunuz. Bir denge yok, bir bağ kuramıyorsunuz. Bağ kuramayınca <clears throat> her şey abuk sabuk konuşmaya başlıyor. Şimdi kuru da baskılayamıyorsunuz. Kur dünkü, <clears throat> dünkü kapanışı tüm satışlara rağmen her ne kadar Sayın Nebati biz satmıyoruz dese de, Merkez Bankası satmıyor dese de kamu bankaları ve kamu kuruluşları vasıtasıyla satışlar oluyor.
<unintelligible> Biliyoruz, evet.
İşte şu an Koza Altın mesela bir firma e, kur koruma mevduat açmış. Koza Altın nerede? Şu an T M S F'de.
Hı hı.
Şimdi kamu kuruluşları üzerinden onların alt, e, rezervleri de eritilmeye başladı. Ya bu kadar takıntı olur mu ya? Yapmayın. Amerika gerizekalı mı? Neden faiz artırmayı planlıyor? Niye faiz artıracak? Dövizi, doları bastı halde faiz artırıyor. Sen dolar mı basıyorsun da faiz artırmıyorsun? Bir mantığı var mı yaptığın işin?
Evet.
Yok.
Evet, öyle.
Dolayısıyla bunları topladığınız zaman önümüzdeki e, yani üç aylık dönemde kur baskısı devam edecek. Kur artmaya devam ediyor şu an. yüzde elli dört buçukta kapattı. Genelde işte otuz beşte kırk beş arasındaydı. Şimdi elli dört buçuk elli beşte kapattı. Şu kur baskı, kuru da artık diledikleri gibi dizginleyemiyorlar.
Hı hı.
Diğer taraftan e, altın bizde dünyada da bizde de dalgalı seyrediyor ama kurdan dolayı bizde artıyor. Artmaya devam ediyor. E sen peki kuru baskılayamıyorsun, faizi baskılayamıyorsun, e, öbür taraftan enflasyon baskılayamıyorsun. Peki nasıl olacak? Cari açık dedin, cari açık büyüyor. Her şeye rağmen cari açık da büyüyor. Peki nasıl yapacaksın bunu? İktisat bilimine geri dönmeleri gerekiyor. Başka türlü hem kuru hem enflasyonu hem faizi aynı anda baskılayamazsın.
Evet.
Zaten bunların birini baskılarsan, birini dizginlersen diğerleri yavaş yavaş otomatik olarak aşağı geliyor zaten. Çünkü bunlar üçlü birbirini besleyen e, olay. Neden bunu dikkate almıyorlar da kafalarına göre hareket ediyorlar onu anlayamıyorum. Bir bakan çıkıyor kırk üç enflasyon, Merkez Bankası çıkıyor yirmi üç nokta altı çıkıyor. Piyasa diyor ki yok kardeşim üç tane rakamlara doğru gidiyoruz diyor. Hangisi şimdi doğru? Karmaşaya bakın.
Evet.
Yani kimin ne dediği belli değil, ne söylediği belli değil. Dolayısıyla böyle bir ortamda, bu kadar karmaşanın olduğu bir ortamda kuru da tutamazsınız. Faizi tutamazsınız.
Enflasyonu da tutamazsınız.
Enflasyon uçup gidiyor zaten, onu hiç tutamıyorsunuz. Yani tutmak da istemiyorlar zaten. Çünkü oradan para kazanıyorlar. Yani e, K D V diyelim ki yüzde on sekiz ama enflasyonla beraber yüzde on sekizi rakamsal olarak yüzde otuza çıkartamıyor.
Evet.
Ama aradaki farkı senden enflasyonla alıyor.
Evet. Sonra da vatandaşın markete gidecek, eee, hâli kalmıyor maalesef.
Sıkıntı bu. Kalmıyor yani. Yapacak bir şey yok çünkü o kadar savruk ki yani ya Cumhurbaşkanlığı'nın da bulunan ekonomi yönetimi de üçe dörde beşe bölünmüş durumda. Kimin ne dediği belli değil. Kimin neyi hedeflediği belli değil.
Aynı kurum adı altında.
Evet, en azından açıklama yaparken keşke kendi aralarında bir mutabakat sağlayabilseler.
Ama işte de orada bir denge sağlaman lazım. E şimdi Sayın Nebati seyahatlere çıkacak iki ay boyunca.
Evet.
İki ayda en az iki, iki buçuk milyon dolar para harcayacak. Bence gitmesin. Çünkü anlatacağım bir hikayen yok. Şu an bir hikaye var mı Türkiye'de? Anlayabilen birisi sen anlatsın. Şimdi yurt dışına gittiğin zaman veya bir yatırımcıya, e, özel sektör firması dahi olsan bir hikayeyle gitmen gerekiyor. Diyorsun ki işte ben şöyle şunları şunları yapacağım. Şöyle bir tesis kuracağım. Bunun pazardaki şu kadar eksiği var. Pazara atıyorum iki milyar dolar. Bunun yüzde onunu alsam iki yüz milyon dolar eder. İşte karlılığı yüzde otuz hesaplarsan işte iki yılda kendini finanse eder, beş yılda şu olur dersiniz. Tamam mı? Şimdi Türkiye'nin bana bir hikayesini anlatsın birisi.
Evet. Gözlerinin ışıltısını anlatmak için de, eee, bizim cebimizden o kadar fazla paranın da harcanmasına gerek yok tabii yurt dışı seyahatleri.
Bence Sayın Bakan'ın gözlerinden enflasyon fışkırıyor şu an.
Evet.
Başka bir şey fışkırmıyor. Kusura bakmasın.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum. Hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize yarın görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.